Selamlar dostlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash of Clans'ta on yedinci seviye belediye binası için düzenler göstereceğim. Bu düzenleri Efsane Lig'de, Klan Savaş Ligi'nde ve diğer yerlerde, hatta normalde de kullanabilirsiniz. Bunların hepsi on yedinci seviye belediye binasına özel olacak. O yüzden sizin belediye bina seviyeniz farklıysa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Bunların düzenlerini bulabilirsem ve buna uygun bir hesabım varsa size onların da videosunu çekip atmaya uğraşırım. Lafı daha da uzatmadan videoya geçelim. Düzenlerin linklerini açıklamaya ekleyeceğim efendim.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Video bu kadardı dostlar. Bunun gibi daha fazlasının gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın efendim.